Merhabalar, ismim Meltem. Size yaşadığım bir anımı anlatmak istiyorum. Nereden başlasam bilemiyorum. Ben yirmi altı yaşında iki yıllık evli bir kadınım. Reklamcılık sektöründe çalışıyorum. Eşim Murat ile aynı sektördeyiz fakat farklı iş yerlerinde çalışıyoruz. İki yıl önce birbirimizi severek evlendik. Gerçi eşimi hala çok seviyorum. Fakat anlatacağım o gecedeki yaşananları bir türlü unutamıyorum. Aklımdan çıkmıyor. Eşim Murat'ın ailesi biraz garip bir ailedir. Yani bizim aile yapımıza bakarak ben eşimin ailesini iki yıllık evliliğimiz boyunca sadece iki kere gördüm. Ailesi Hollanda'da yaşıyor. Aslında eşim de Hollanda'da yaşıyordu. Fakat çalıştığı firma Türkiye'de bir reklam firması satın alınca eşimi de satın aldı. Şirketin başına müdür olarak görevlendirdiler. Biz de bu sebeple eşimle tanışıp evlendik. Ailesi Türkiye'ye tatil haricinde neredeyse hiç gelmiyor. Uzun yıllar önce dedesi oraya gitmiş. O zamandan bu zamana pek bir bağları kalmamış. Gayet mutlu ve renkli bir evliliğim var. Eşim çok anlayışlı ve çok kaliteli bir adam. Ben çocukluğumdan beri giyinmeyi çok seviyorum. Özellikle dekolte ve dikkat çekici kıyafetler giymek hoşuma gidiyor. Bu sebeple iki erkek arkadaşımdan da ayrılmıştım. Her seferinde bana ya bu eteğin boyu çok kısa ya bu çok dar değil mi diye sürekli tartışmalar çıkardı. Ancak eşim bana hiç böyle yapmadı. Bu konuda bana inanılmaz destek veriyor. Hep hayatım nasıl istersen öyle giyinebilirsin der. Sonuçta sen istemediğin sürece hiçbir şey olmaz. Ben sana o yüzden hep güveniyorum der. Zaten ben sadece böyle özgür giyinmeyi seviyorum. Eşime asla ihanet etmem. Zaten bir arayış içerisinde de değilim. Neyse, bir gün akşam üzeri eşim bana hayatım kardeşim Marmaris'e geliyormuş. Bir hafta çadır kuracağız diyor. Ne dersin biz de katılalım mı? Farklı bir deneyim olur dedi. Ben de kulağıma hoş geldi, neden olmasın hayatım dedim. Tabii bunun üzerine biz bir hafta izin alarak Marmaris'e gittik. Gittiğimiz yer gerçekten çok güzel bir yerdi. Kamp alanı ormanın içinde hemen denizin kıyısındaydı. Gittiğimizde eşimin kardeşi çoktan sahilde küçük bir kamp ve çadırları kurmuşlardı. Cüneyt o kadar değişmişti ki başta tanıyamadım. Çünkü en son düğünümüzde görmüştüm. O zamanları on yedi yaşındaydı. İki yılda bayağı değişmiş. Boylu poslu, kalıplı bir delikanlı olmuştu. Yanında bir de onunla aynı yaşlarda bir kız arkadaşı vardı. Hollanda'dan birlikte gelmişler. Kız da çok iri ve güzel bir kızdı.
Ben kızı görünce kendimi hafız gibi hissettim. Kızın giyimini bir görseniz açık saçık olması bir yana aşırı dekolte giyiniyordu. Fakat çok tatlı ve sempatik bir kızdı. İsmi Saray'dı. Kendisiyle hemen kaynaşmıştık. Benim İngilizcem çok iyi değildi ama yine de anlaşıyorduk. Zaten geldiğimiz o ilk gün çadırlarımızı kurduk ve yol yorgunluğu ile nasıl uyuduğumuzu anlamadım. Fakat sabah kalktığımda boynum ve belim öyle bir tutulmuştu ki zor hareket ediyordum. Çadırdan dışarı çıkınca eşim, kardeşi ve sevgilisi denizdeydi. Sonra geldiler. Hep beraber kahvaltı yaptık. Cüneyt halimi fark etmiş olacak ki neyin var senin yenge dedi. Ben de bilmiyorum. Boynum ve belim tutuldu sanırım. Çok canım yanıyor dedim. Biraz güneşlen istersen iyi gelir. Olmazsa masaj yaparım dedi. Cüneyt Hollanda'da fizyoterapistlik yapıyordu. Eşim de hemen söze atıldı. Hayatım bak, Cüneyt sana bir masaj yapsın hiçbir şeyin kalmaz dedi. Cüneyt nasıl iri yarı bir adamsa eşim de tam tersine ufak tefek narin bir adamdır. Bir kere bana masaj yaptığını bilmem. Zaten hemen yoruldum der, canı kıymetlidir benim kocamın. Neyse, o gün kahvaltıdan sonra ben güneşin altına uzanıp yattım. Denize girdiğimizde koy küçük ve sakin bir koydu. Fazla insan yoktu. Olanların da neredeyse tamamı yabancıydı. Ben de yüzüstü yattım. Sırtıma ve belime güneş vurunca biraz iyi geldi gibi oldu. Sonra arkadan gülüşmeler ve kahkaha sesleri yükselince ne oluyor diye dönüp bir bakayım dedim. Bir de ne göreyim? Kocam, erkek kardeşi ve sevgilisi suda şakalaşıyorlar. Sarayı sırayla omzuna alıp suya atıyorlardı. Kız öyle bir bikini giymişti ki suya attıklarında her yeri belli oluyor ve açılıyordu. Hanımefendiyi bir görseniz kendini toparlamak için hiç acele bile etmiyordu. Bu durumu görünce canım sıkıldı biraz. Sonra eşime gittim ve sırtıma biraz masaj yapar mısın dediğimde kocam, hayatım ben nasıl yapayım? Ellerim alışık değil. Kardeşim Cüneyt zaten bu işi yapıyor. Sana da o yapar dedi ve kocam kızı kaldırıp kaldırıp suya atmaya devam etti. Hala saçma sapan şakalaşıyorlardı. Kendimi zor tutuyordum. Ben de yanlarına gittim ve bu sefer de Cüneyt benimle şakalaşmaya başladı. Kendisi çok güçlüydü. Beni omuzlarına alıp oradan suya atıyorlardı. Bu durum hoşuma gitmemişti. Daha sonra sudan çıkıp güneşlenmeye başladık. Sonra hep beraber akşam ne yapalım diye konuştuk. Cüneyt akşam yemeği benden dedi. Biraz tavuk ve mantar aldık. Küçük bir ateş yakıp mantarlı tavuk sote yapmaya başladık. Ateşin başında yemeği beklerken biralarımızı yavaş yavaş içip eğleniyorduk. Cüneyt birden size bir sürprizim var dedi. Çantasından üç tane mantar çıkararak doğrayıp yemeğin içine attı. Bunlar ne dediğimde bunları Hollanda'dan getirdim. Sihirli mantar yenge dedi.
Yemeği yedikten sonra ateşin başında biralarımızı içmeye ve eğlenmeye devam ettik. Bir süre sonra benim kafam çok güzel oldu. Sanki içimde kelebekler uçuşuyordu. Daha sonra Cüneyt, yenge tutulmuştu omzun, nasıl oldu diye sordu. Ben de hala düzelmedi, ağrıyor dedim ve birden sırtıma masaj yapmaya başladı. O yaptıkça iyice rahatlamıştım. Yenge istersen çadırın içine uzan da beline de yapayım dedi. Ben de eşim Murat'a baktım. O da uzan baksın, Cüneyt fizyoterapist, bir şey varsa anlar hayatım dedi. Ben de çadırın içine girdim ve yüzüstü uzandım. Eşimin kardeşi kendini rahat bırak yenge dedi ve belime masaj yapmaya başladı. Bir süre sonra gerçekten de ağrılarım azalmıştı. Dışarıdan da kocamın ve Sara'nın kahkaha sesleri geliyordu. Bir anda Cüneyt'in yaptığı masajın tarzı da değişmeye başladı. Zaten bayağı da uzun sürmeye başlayan bu masaj bitmek bilmedi. Ama bitmesini de istemiyordum. Zaten kocam da hiç gelip kontrol etmiyor, Sara'yla dışarıda fingirdeşiyorlardı. O gün nasıl olduğunu bile anlamadan orada olanlar oldu. O günü ve olanları asla unutamıyorum. Aklımdan bir türlü çıkmıyor. Zaten Cüneyt'le de o günden sonra bu konuyu ve olanları hiç konuşmadık. Kimseye de anlatamadım. İşte benim hikayem de buydu. Bu yaşadıklarımı sizlere anlatıp içimi bir nebze de olsa rahatlatmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkürler. İkinci itiraf. Merhabalar. Size yazıp yazmama konusunda çok kararsızdım. Sonuçta ben genç bir birey değilim. Ayrıca derdimi sizlere yazsam da aslında hiçbir şey değişmeyeceğinin bilincindeyim. Ancak yine de sıkıntılarımı paylaşmak istiyorum. Ben boydan dolayı engelli biriyim. Ailemle yaşamaktayım. Bir kamu kuruluşunda yakında emekli olacağım. Sorunum babamla ilişkilerimden kaynaklanıyor. Küçüklüğümden beri beni sevemedi. Bu durumumu kabullenemedi. Hep bana sakat muamelesi yaptı. Annem beni savundukça hep canım annemi hırpaladı. Tabii beni de sık sık hırpalıyordu. Ama annemi engelimden dolayı bırakıp gidemedim. Kardeşlerimden de hiç destek göremedim. İki kardeşim var. İkisi de evli. Babam kız kardeşimi okuttu. Matematik öğretmeni yaptı. Ona hep prenses der. Hatta dil öğrenmesi için Amerika'ya bile gönderdi. Erkek kardeşimi de okuttu. Meslek sahibi yaptı. Ama benden hep uzak durdu. Bana karşı davranışlarını birisi görse üvey babam zannederdi. Daha o kadar çok yazacak şeyim var ki neyse sizleri sıkmak istemem. Aslında ruhen çok hastayım. İnanın hiç yaşama sevincim bile yok. Mutsuzum. Hep asık suratlıyım. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bana bir akıl verin lütfen. Tavsiyelerinize ihtiyacım var.